İslam e, idare hukukunda e, özellikle e, devlet sistemi e, açısından meseleye baktığımız zaman Kur'an ve sünnette belirli bir sistem e, öngörülmüyor. Ama e, adaletli bir sistemin nasıl olması gerektiği konusunda bir takım ilkelerden bahsediliyor. Şimdi o sebeple e, asıl olan e, idare sisteminin şu ya da bu şekilde olması değil, asıl olan adalet ilkelerine göre e, idarenin oluşmuş olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de e, iyi krallardan da bahsedilir, kötü krallıkla, krallardan da bahsedilir. Yani şimdi kötü krallardan bahsederken işte İslam'a göre krallık rejimi kötüdür e, demek mümkün değildir. İyi krallardan bahsederken de ha İslamiyet'e göre e, efendim işte e, idare sistemi krallıktan ibarettir diyemeyiz böyle bir şey. E, ve tabii e, sair sistemler her ne kadar cumhuriyet önceden de var idiyse de öyle diyeyim. Yani e, şimdi o var idiyse derken mesela efendim işte Yunan Cumhuriyeti'nden bahsediliyor. Yani şimdi e, o cumhuriyete e, kimler dahil oluyor? Sadece üst tabaka, üst tabakadaki insanlar dahil oluyor. Hatta yani nüfus az olduğundan dolayı böyle e, dönem dönem e, e, esas alındığında e, herkes e, meclise girebiliyor. Herkesin meclise girme imkanı var. Tabii siz yani halkın yüzde doksanını dışarıda bırakırsanız, sadece yüzde onunu idareci bir tabaka, üst tabaka gibi kabul ederseniz elbette işte e, toplantının birinde bir kişiyi, diğerinde başkasını, üçüncüsünde, beşincisinde bir başkasını alırsınız ve böylece belki mesela bir sene içerisinde o yüzde onun tamamını meclise dahil etmiş olabilirsiniz. Yani şimdi bu cumhuriyet midir yani? Şimdi halkın yüzde doksanını e, yarısı bir defa köle, efendim işte yüzde otuzu kırkı e, esnaftır, çiftçidir, şudur budur diyeceksiniz. Sadece yüzde onluk bir asker, idareci, bir memur e, sınıfı kabul edeceksiniz. Ve sadece o idareci sınıf arasında bir e, cumhuriyet e, rejimi uygulayacaksınız. Yani e, seçimdir, efendim işte meclise katılmadır, fikir beyanıdır, idareci olmadır, e, idareci olanı seçmedir vesaire gibi şeyler sadece o yüzde on için olacak. Sonra buna cumhuriyet diyeceksiniz. Hani var denilen zamanda da cumhuriyet böyle bir şeydi. Hani Yunan Cumhuriyeti de böyle. Efendim işte Roma Devleti'nin Cumhuriyet dönemindeki cumhuriyeti de böyle. Yani eğer ben yüzde on diyorsam o da esas itibariyle belki oran itibariyle fazla söylemiş olabilirim. Belki yüzde beşi katılıyor, yüzde doksan beşi dışarıda kalıyor. O yüzde beşin istediğini yerine getirmek durumunda oluyor. Ama işte o yüzde beş dikkate alındığında cumhuri bir idare kurulmuş oluyor. Cumhuriyet dedikleri o yani eskiden var olan cumhuriyetlerde böyle cumhuriyetler. Sadece yüzde beşin cumhuriyeti, yüzde onun cumhuriyeti. Herkese göre cumhuriyet değil, herkesin cumhuriyeti değil. Ama e, İslam geldiği zaman gerçekten e, bu cumhuriyetin, e, cumhuri bir idarenin kurulmuş olduğunu söyleyebiliriz ve herkes için cumhuriyet olduğunu söyleyebiliriz. E, ve hem de e, bugünkü cumhuriyetten ilkesel olarak çok çok daha yüksek bir e, sistem olduğunu da söylememiz mümkün. E, neden bunu böyle söylüyorum? Şimdi bugün ideal bir e, cumhuriyette e, kuvvetler ayrılığı olması gerekiyor. Yani e, yasama için ayrı bir organ, yürütme için ayrı bir organ, efendim yargı için ayrı bir organ olacak ve biri diğerine e, pek müdahale edemeyecek. Böyle bir e, sistem olması gerekiyor. Ve nitekim işte e, yürütme dediğiniz zaman hükümet akla gelir, yasama dediğiniz zaman meclis akla gelir, yargı dediğiniz zaman da mahkemeler e, akla gelir. E, ama yani e, bunlar için ayrı ayrı e, isimde müesseseler kurmakla gerçekten ayrı ayrı mıdır? Yani bugün e, söz gelimi hükümetler e, adalet sistemine müdahale edemiyorlar mı? Etmiyorlar mı? E, veyahut da efendim işte e, hükümet aynı zamanda yasamaya müdahale etmiyor mu? Orada evet bir meclis var. Bir meclis var. Ama e, o meclisteki e, vekillerin e, gerçekten kendi fikirlerini e, tam olarak söylediklerini ifade etmemiz mümkün mü yani? Hani kendi fikirlerini söylüyorlar. Yoksa e, bağlı bulundukları partinin fikrini söylemek mecburiyetinde mi kalıyorlar? Burası tartışılması gereken bir meseledir. Şimdi e, İslam'da her ne kadar başlangıç itibariyle Hazreti Peygamber zaten üçünü deruhte ediyordu. Halifeler de e, bu üç kuvveti şahıslarında deruhte ediyorlardı. Ama e, İster yasama, ister yürütme, ister yargı olsun. Bu işlerin düzgün gitmesi için mutlaka şuraya, istişareye ihtiyaç vardır. Şimdi biraz buraya bakılması lazım. Yani biz müesseseyi kurduk da, yani bu müesseseler işte bu e, istişare müessesesine ne kadar e, sahipler, ne kadar şura doğrultusunda bu müesseseler işliyor. Buna bakmak lazım yani. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a baktığınızda bakın mesela İslam'da en önemli e, savaşlar Bedir, Uhud, Hendek savaşlarıdır. E, ve bu üç önemli savaşta da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla istişare etmiş ve kendi fikri doğrultusunda değil, e, ashabın galip gelen düşüncesinin doğrultusunda hareket etmiştir. Özellikle Hendek Savaşı gibi bazı yerlerde kendi e, fikri, düşüncesi başkaydı. Ama şahıs olarak e, şuraya katılanların fikrine baktığımız zaman e, onların düşüncesi daha başka olduğundan dolayı onların düşüncesine göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hareket etmiştir. Şimdi Hazreti Ebubekir dönemine geldiğimiz zaman e, hani e, Hazreti Ebubekir dönemi iki senelik bir dönem, kısa bir dönem. Her şeyi e, çok rahat bir şekilde tespit etmemiz mümkün değil. Bir de böyle e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra büyük irtidat olayları olmuş. E, uzun süre onlarla e, uğraşmak mecburiyetinde kalmışlar. E, ama şurasını e, söyleyeyim. E, hasreten e, özellikle e, yürütme işine hakim olanlar e, bu işe başkalarını pek ortak etmezler. Yani mesela ben bunda yetkiliysem ben falanı tayin ettim, ben şöyle emrediyorum, bu şöyle olacak derler yani. Çoğunlukla böyle derler. Fakat e, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife olduğunda işte bir takım yerlere e, komutan tayin etmek gerekmiştir. Ve isterse kendisi ben şuraya şu komutanı, buraya bu komutanı tayin ettim diyebilir. Ama komutan tayin etmek e, gerektiği zaman Hazreti Ebubekir ne yapıyordu? Hazreti Ebubekir ashabın büyüklerini topluyordu. Onlarla istişare ediyordu. İşte e, İranlarla bizim savaşma ihtimalimiz bir hayli büyük. E, orası için bir e, komutan tayin etmemiz gerekiyor. E, kimi tayin edelim? E, mesela işte e, Sa'd ibn Ebi Vakkas tayin edilmişti. Sonradan Hazreti Ömer döneminde Kadisiye Savaşı olacaktır. E, Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın tayini Hazreti Ebubekir zamanında olmuştur ve şura ile olmuştur. Hatta Hazreti Ebubekir e, rivayetlerde öyle geçiyor, kayıtlarda öyle geçiyor.
E, önce Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın tayinini düşünmemiş. Başkaları var kafasında. Ama yani böyle şura heyetindeki çoğunluk Sa'd bin Ebi Vakkas'ın ismini öne çıkarınca e, o da bunu kabul etmiş yani. O da bunu kabul etmiş. E, bakınız işler böyle olursa bu cumhuriyettir bir yerde. Yani cumhuriyet dediğiniz sadece halk sizi seçti, oldu cumhuriyet. Böyle bir cumhuriyet olmaz. Yani bugün bakın işte eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, hala şimdiki devletler her biri bir cumhuriyet. İşte Çin Halk Cumhuriyeti, o da cumhuriyet. İşte İran, o da cumhuriyet. E, Türkiye, o da cumhuriyet. İşte Almanya, Federal Cumhuriyet. Yani şimdi adına cumhuriyet koymakla cumhuriyet mi oluyor yani? İşte cumhuriyetler arasında, cumhuriyet arasında ne kadar farklılık var e, diye bakmak isterseniz bir Çin'e bakın, bir Amerika'ya bakın, bir Almanya'ya bakın. İşte bu kadar farklılıklar var. Ya da efendim bir yere krallık dediniz. Aman Allah'ım her şey berbat, verdik her şeyi bir kişinin eline, milleti perişan edecek. Böyle mi demek oluyor? Ee, yani işte günümüzde de krallıklar var. Suudi Arabistan'da krallıktır. İngiltere'de krallıktır. Belçika'da krallıktır. Hollanda'da krallıktır. Yani şimdi Hollanda krallığı ile efendim işte e, Suudi Arabistan krallığı aynı şey midir? Efendim yine e, Afrika'da, Asya e, ülkeleri içerisinde bir takım krallıklar var. E, yani e, bazen de krallıklardan şöyle e, cumhuriyetlere geçiliyor güya. Fakat bu geçişler olunca e, halk eski kralları arıyor. Tabii onun, onların sosyolojik bir takım sebepleri var. Şimdi e, Üstad da bazen çeşitli vesilelerle konunun üzerinde ehemmiyetle durur. Yani önemli olan isimler değil, önemli olan e, hakikatlerdir, mahiyetlerdir. İsimlerin değişmesiyle hakikatler değişmez. Ha, şimdi tabii şu da önemlidir elbette. Yani e, madem ki hakikatler önemli, o zaman isimlere bakmayalım canım. Yani e, söz gelimi bizim ismimiz krallık olsun e, ama hakikatimiz cumhuriyet olsun. E, şimdi bu da yanlış bir bakış açısı olur esas itibariyle. Bu da yanlış olur. Yani niye yanlış olur? Şimdi cumhuriyetin gerektirdiği bir düzen var. Şimdi eğer siz ilkesel olarak, ilke olarak cumhuriyet esaslarını tatbik ediyorsanız sisteminizin de cumhuriyet şeklinde olması, yani e, başındaki idareciyi halkın seçtiği bir seçim sistemine dayanan bir sistem olması güzel bir şeydir. Yani bunun için bir gayret içerisinde, bunun için bir çalışma içerisinde e, olmak gerekiyor.
Hani şimdi e, meşrutiyetten önce efendim padişahlar vardı. Yani tabii biz padişah diyoruz ama Avrupa'ya gittiğiniz zaman onlar kral diyorlar. Şimdi e, yani padişah dedik de, padişah dedik de sistem gerçekten bir kişinin e, iradesine bağlı olarak mı çalışıyordu yani? Hani ben şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kanuni Sultan Süleyman zamanındaki idare sistemi bugünkü cumhuri sistemden çok daha cumhuri idi. E, idareyle ilgili e, ilkeler çok daha cumhuri esaslara göre e, yürütülüyor idi. Bir örnek vereyim size. Şimdi madem efendim işte krallıktır, padişahlıktır. Şimdi padişah istediğini istediği yere atayamaz mı? Atayabilir. Yani söz gelimi bir e, denizciyi ben kaptanı derya yapmak istiyorum diyor. Yani yapamaz mı? Yetkisi yok mu? Yapabilir. Yapabilir. Ve bizim de en büyük kaptan deryamız kimdir? Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Ve kendisine haber salınır. İşte İstanbul'a gel, sana kaptan deryalık unvanı vereceğiz diye haber salınır. Ee, ve Barbaros Hayrettin Paşa İstanbul'a gelir. Ama İstanbul'a e, geldiğinde kendisine hemen e, kaptanı deryalık unvanı verilmez. Niye verilmez? Çünkü kaptanı deryalık unvanını teklif eden kişinin vezir-i azam olması gerekiyor. Yani kurallar öyle gerektiriyor. Ama yani e, padişah istese veremez mi? E, verebilirdi. Vermiyor bakınız. Vermiyor. E peki öyleyse e, sadrazam teklif etsin. Efendim kaptanı derya olsun Barbaros Hayrettin Paşa. E, ama e, İstanbul'da değil sadrazam. Kim o zaman sadrazam? E, işte Makbul İbrahim Paşa veya Maktul İbrahim Paşa diye film münasebetiyle de herkesin bildiği İbrahim Paşa. O zaman Bağdat seferindedir ve Bağdat'tadır. Bağdat'tadır. E, Kaptan Deryalık e, unvanının verilmesini teklif eden kişinin e, Vezir-i Azam olması gerekiyor. Yani o zaman İbrahim Paşa'nın vermesi gerekiyor. Ve e, tabii işte bu sefer de deniliyor ki Barbaros Hayrettin Paşa'ya haydi Bağdat'a git. İbrahim Paşa'dan e, Vezir-i Azamlık teklifini al. O teklifi aldıktan sonra seni e, diyorlar Vezir-i Azam, seni Kaptan Derya yapacağız. Ve hakikaten öyle oluyor. Bak İstanbul'dan ta Bağdat'a gidiyor adam. Oradan geliyor. E, Sadrazam'ın teklifini getiriyor padişaha. Ondan sonra Vezir-i Azam oluyor. Ondan sonra Vezir-i Azam oluyor. Yani bugünkü cumhuri idarelerde bu kadar bir hassasiyet görebilir misiniz yani? Böyle bir şey nere, nerede var? Yani Amerika'da da yok böyle bir şey bugün. Avrupa'nın ülkelerinde bile yok böyle bir şey. Şimdi e, yani e, Kanuni Sultan Süleyman zamanından itibaren esasen devlet idaresinde cumhuri bir sistem oturmuştur. Yoksa mesela sonradan e, deliler padişah oluyor, çocuklar padişah oluyor. Onlar mı devleti idare ediyor yani? Bir idare sistemi kurulmuş. E, o padişah dediğiniz kişi işte e, devletin en yüksek mevkiini temsilen e, temsil ediyor bir nevi. E, dolayısıyla demek istediğim, e, zamanım herhalde çok daraldı. Bir iki dakikada toparlamam gerekiyor.
Hemen toparlayayım.
Şimdi, e, e, elbette e, İslamiyet'in sistem olarak en çok böyle arzu edeceği sistem tabii halk ve şartlar da müsaitse cumhuri bir sistemdir. Yani cumhuri sisteme en yakın olan sistem meşruti bir sistemdir. Ama diyelim cumhuriyet de yok, meşrutiyet de yok, krallık var. E çok önemli değil. Ee, eğer sizin kralınız cumhuri bir idare uyguluyorsa, yani o kişinin e, herkesin seçimiyle oraya gelmemiş olması önemli değil. Kaldı ki yani bu seçim dediğiniz şey de biraz e, sosyolojik ve toplumsal bir e, anlam ifade eder. Yani şimdi seçimden maksat ne? Falan kişi efendim işte beni temsil e, etsin demiş oluyorsunuz oy vermek suretiyle. E, şimdi krallık zamanında da e, şöyle bir e, sosyolojik yapı var. İşte e, devleti idare eden e, vezirler vesaire bir askerler bir grup var orada. İşte e, halk şuna rıza gösteriyor. Onlar kimi e, seçerlerse biz de onun e, padişah olmasına razıyız. E, yani e, o zaman e, asıl olan e, halkın seçilen idareciden razı olması, ona itaat e, etmeyi kabul etmesi. Asıl olan budur yani. Şimdi seçim derken ille de böyle sandığa gideceksin, bir zarf oraya atacaksın, evet ben bunu seçiyorum e, diye. E, bu, bu zaten her zaman mümkün olan bir şey de değil. Geçmiş zamanlarda böyle mümkün değil. Ama e, e, elbette devlet idaresinde e, şuraya dayanan bir sistem olursa en güzel, en uygun sistem budur. E, ve dört halife hem yürütmede şurayı esas almışlardır, hem yasamada şurayı esas almışlardır, hem yargıda şurayı esas almışlardır. Yani Hazreti Ömer önemli e, konularda yargıda bulunurken e, Hazreti Ali mutlaka oradadır, yanındadır, o olacak yani, olmazsa olmaz. Yani bir defa Hazreti Ömer e, hemen bütün büyük sahabilerin dışarı gitmelerine müsaade etmedi. Hepsi Medine'de kaldı ve hepsi şura heyetinde bulunuyordu. Tabii konusuna göre bazen o, bazen şu, bazen bu şura heyetinde e, bulunuyordu. Bazen dar şuralar, bazen geniş şuralar olabiliyordu. E, e, ve yargıda da şuraya müracaat ediliyordu. Yasamada da şuraya müracaat ediliyordu. E, ve bir yere e, önemli bir takım kişiler tayin edilirken de bir ta, e, şuraya e, riayet ediliyordu. Öyle e, ben başkanım, ben halifeyim, istediğimi seçer gönderirim. Öyle bir şey yapılmıyordu yani. Yapılması gereken de budur. Yani şurayı bütün önemli müesseselerde oturtmak. Eğer siz iyi idareden bahsediyorsanız, cumhuriyetten bahsediyorsanız e, artık o idarenin krallık, padişahlık, meşrutiyet, cumhuriyet olması önemli değil. Önemli olan şuraya, istişareye ne kadar önem veriyorsunuz. Önemli olan budur. Ve tabii meşrutiyetle e, bir nevi padişahlığa göre şuraya doğru bir adım atıldığından dolayı meşruti rejimin e, padişahlığa göre daha iyi olduğunu elbette e, söyleyebiliriz. Hani şimdi o, e, ne kadar şuraya riayet ediyorsanız, ne kadar adalete riayet ediyorsanız o kadar meşrusunuz, o kadar e, şerata uygun davranıyorsunuz. E, yani şeriatta böyle e, yani şunu e, her zaman göz önünde tutmak lazım. İslamiyet Hazreti Peygamber'in e, işte doğuşundan diyelim veya nebi oluşundan ta kıyamete kadar gelecek olan bir dindir. Şimdi e, böyle bir dinin sadece belli bir topluma uygun toplumsal bir takım kurallar e, koyması çok uygun olmaz. Önemli olan ilkeleri koymasıdır. E, ilkeler e, esas e, alınarak hareket edilmesi gerekiyor. Onun için yani padişahlık olur, adaletli olur, meşrutiyet olur, adaletli olur, efendim işte cumhuriyet olur, adaletli olur. Hepsi de şuraya riayet ederlerse bunların hepsi de meşrudur.
Ali Hocam, size de şu soruyu e, yöneltmek isterim.
Buyurun.
E, ilk bölümde benim çok değerli bulduğum bir tespitte bulundunuz. Bir sistem için e, şuraya önem verdiği ölçüde şer'i ve meşrudur e, dediniz. Bu çok önemli gerçekten. E, peki bu ilkeleri topluma nasıl yerleştirebiliriz? Ehil olmayan idareciler tarafından yapılan baskılar neticesinde insanlar özellikle fakir ve cahil e, kalıyorlar, olmak zorunda kalıyorlar. Bu cehalet ve fakirlikle bunu yerleştirmek, bu ilkeleri yerleştirmek sizce nasıl mümkün olacaktır?
Ee, şimdi bazen e, zorunluluklar bu ilkeleri yerleştirmeyi de zorunlu kılıyor. Mesela bazı padişahlar e, istibdat yerine e, işlerini şura yoluyla e, çözmeyi tercih ederler. Yani niye böyle yaparlar? E, çünkü kendine göre bazen iyi bir şey bile yapsa e, Toplumda onu benimsemeyen, e, ondan hoşlan, hoşlanmayan, e, şahsen veya uygulama olarak o işi sevmeyen birileri olabilir. E, bunu o sevmeyen kişiye anlatmak mümkün değildir. Ama e, diyelim işte kralsınız. Fakat sizin toplumu temsil eden, e, onların da sevdiği e, elli tane müsteşarınız var, danışmanınız var, şura heyetiniz var. E, her önemli işi o şura heyetine e, dayanarak yapıyorsunuz. Şimdi zaten böyle yaptığınız zaman hem kolay kolay yanlış yapmazsınız, hem de yaptığınız şeyin sonucunda bir takım sıkıntılar olsa bile, bir takım hatalar olsa bile e, siz e, şura heyetiyle birlikte bunu yapmış olduğunuzdan dolayı bunu izah edebilirsiniz. Ya da işte topu en azından şuraya da atabilirsiniz. Yani e, esasen sorun bak benim görüşüm böyle olduğu halde şura heyeti böyledir. Ben şura heyetinin dediğini tercih ettim. E, onlara da saygı duyuyorum e, dediğiniz zaman e, yani halkın e, bu işe itiraz eden kişilerin de çok fazla diyeceği bir şey yoktur. Ha bazen de e, krallar e, tersini e, seçerler. İşte ne kadar baskı kurarsam o kadar hakim olurum e, derler. E, o zaman da o kadar zalim olurlar yani. Ne kadar kişiler müstebit olursa o kadar da zalim olurlar e, doğrusu. Ha, şimdi bu e, istibdadı kırmak e, nasıl olur? Yani bazen böyle bir takım krallarda olduğu gibi e, akıllıysa eğer e, kral, padişah bu yolu tercih edebilir. E, bazen o fakirlik, fukaralık e, vesaire gibi e, e, şeyler sonucunda işte halkın idarecilere bir infial göstermesi e, sonucunda idarecilerin de yahu biz ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz, halk beğenmiyor. Böyle yapıyoruz, halk beğenmiyor. Bu e, işte baskı yapıyoruz. E, bu da bir sonuç getirmiyor. E, dolayısıyla biz e, meselelerimizi şura yoluyla, istişare yoluyla e, çözmeye çalışalım şeklinde bir yol açılabilir. Yani e, mesela Cumhuriyet İdaresi'ni e, düşündüğümüz zaman yani şöyle söylemek mümkündür. Yani ilk kurulduğu andan bu yana doğru e, istibdadın daha da e, yani böyle e, hani e, padişahlıktan cumhuriyete geçtik, e, yani kölelikten hürriyete geçtik gibi bir durum asla söz konusu değil yani. Hani şimdi e, söz gelimi Sultan Abdülhamid'in istibdadından bahsediliyor. Yani cumhuriyete geçtiğimiz zaman bu istibdatlar bitti mi yani? Belki daha fazlasıyla zuhur etti bir takım e, alanlarda. Ama öyle de olsa e, o e, istibdatlar zaman içerisinde yavaş yavaş e, azalmaya başladı. Yani e, Şimdi en az zamanlarında bu zamanlar e, olduğunu da söyleyebiliriz. E, ama tabii bununla beraber itirazlar vesaireler de e, mevcut. E, yani e, birinci kısımda dediğim gibi ne kadar çok insanı dinlerseniz, e, şuraya, istişareye ne kadar açık olursanız, ne kadar şeffaf olursanız e, o kadar rahat edersiniz. E, düşmanlarınız da o kadar az olur, muhalifleriniz de o kadar az olur. E, halktan size karşı gelecek olanlar da e, daha az olacaktır mutlaka. Bu şura meselesi son derece e, önemli bir şeydir. Şimdi e, bazen işte e, sefahet e, bir yerde e, sıkıntılar aynı zamanda medeniyetin de muallimi olur. Böyle arzu ediyor ve diliyoruz ki bu sıkıntılar e, netice itibariyle daha şeffaf bir e, idareye sebebiyet versin. İnşallah böyle olacaktır diyelim. Burada son olarak şunu da söyleyelim. Şimdi bakınız, İslamiyet esas itibariyle şeffaf bir dindir. Şimdi e, İslamiyet'in e, temel konularını ibadet, hukuk ve ahlak olarak belirleyebiliriz. Şimdi İslamiyet'in e, ibadet olarak gizlediği bir şey var mı? Yani mesela namaz meselesi diyelim. Yani e, e, ibadet olarak namaz kılıyoruz. Şimdi kafirler aman ha bizim nasıl namaz kıldığımızı görmesinler, gözlemesinler, böyle bir şey var mı? E, aksine e, İslamiyet'in başında aşırı şeffaflığımızdan dolayı e, kafirler şikayet ediyorlardı. Yani mesela Hazreti Ebu Bekir'e niye müşrikler çok kızıyorlardı? Çünkü namazı dışarıda kılıyordu, evinin dışında kılıyordu, sesli olarak kılıyordu, çok huşu ve hudu sahibi bir insandı, namaz kılarken ağlıyordu. Mekke müşrikleri de geliyordu, özellikle gençler ondan etkileniyordu. Yani e, müşrikler diyorlar ki namaz kılacaksa gitsin evin içerisinde e, kılsın, e, böyle gençlerimizi etkilemesin diyorlardı. E, inanç esasları da İslam'da inanç esası olarak gizli bir şey var mı? Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam en başta en önemli inanç unsuru neyse La ilahe illallah, ikincisi Muhammedur Resulullah. E, en açık e, şekilde bunu söylemiştir. İslam'ın ne inanç esaslarında, ne ibadet esaslarında, ne hukuk esaslarında, ne ahlak esaslarında bir kapalılık yoktur. İslam e, ana özelliği itibariyle şeffaf bir dindir. İdaresinin de şeffaf olması gerekiyor. Ha yani e, elbette gizli olacak olan bazı şeyler var. Söz gelimi ben bir devletle e, savaşacaksam, yani bunu da halkın huzurunda ey halk bak ben bunda şöyle yapacağım, böyle yapacağım e, demenin gereği yok herhalde. Yani işte e, evlilikleri akid olarak şeffaf olarak yaparsınız. Şeffaf olmak mecburiyetinde. Herkes bilecek kimin kiminle evli olduğunu. Ama yani evlilik münasebetlerinde şeffaf olması elbette gerekmiyor yani. Şimdi e, buna benzer e, bir şekilde e, İslamiyet'in hemen hemen bütün esasların prensip olarak şeffaf olduğunu, dolayısıyla e, şeffaflığı toplumun her e, tabakasına yaymak gerektiğini ifade etmemiz e, gerekiyor. Bu önemli bir prensiptir. Bunu başarabilirsek o takdirde e, arkasından şura da gelir, arkasından adalet de gelir, arkasından efendim işte e, ekonominin e, düzgün oluşu, sonra hakimiyetler vesaireler de e, arkasından gelecektir e, diyebiliriz.